Hadi draft girelim. 4-3-2-1 dedik. 4-3-2-1 geldi bak. Kakam. Oy. Sıfır kimya oynayacak ama deneyelim. Puşkaş. Bu ne be abi? Oy. Oyunun en iyi kartı geldi galiba. Dur bakalım. Bakalım oyun içinde nasıl. Ne diyorsun ya harbiden? Length'i değil bu. Araujo gel. Benim çektiklerimin aynısını çektin. Güzel. Draft'ı boostlamışlar bu arada. Zgoç bunu beğendi dostum. Zeki Çelik. Walker ya. Buradan kayıtı alalım. Oy, oy. Ama santrfor lazım. Zaten Eusebio var. Benzema'ya gerek yok. Gel. Mbappe. Bize ne lazım şu an? Bir şey de lazım değilmiş. Kadro okey oldu bile. Bu 22 yaptı gel. Şimdi bir dakika. Oyun içinde ne yapacağız? Modric, Pedri, Kaka orta sahada kalsın abi. İleri geri yapar. Yüksek yüksek mi bu? Yüksek orta. Tamam kalsın orada. Eusebio'yu forvete attık. Mbappe'yi buraya attık. Tamam. Ben ne yapıyordum ya? Bunlara hedef oyuncu veriyordum galiba. Defansa dönsen. Sana arkaya koşu yap. Galiba böyle veriyordum. Sana geride kal, merkezi kapat. Sana dengeli atak, kanatları kapat. Galiba böyle oynuyordum. Bakalım Eusebio Reis nasılmış? Kakam, Zink. Sen şöyle, sen şöyle. Başka da bir şey yapmayacağız. Aynen.
Nice.
Of, bu ne oğlum? Sniper. Aslında var ya, bu çok nadir bir kart. Paketlerden kalkacak, bir daha çıkmayacak falan. Ben böyle Totti Ronaldinho tarzı daha şey olmaz diye düşünüyordum. Bu ne oğlum? Vuruşlara bak. Yeşil meşil de vurmadım ha. Düz. O acayip bir şeye benziyor. Oy, Puşkaş baba baba. Ben de buradayım dedi.
Hop. Yeşil. Eusebio. Bu kadar basit. Oyunu gerçekten basit bir hale sokmuş bu Eusebio kart. Ya kırmızı vurdum, bu da girseydi yuh derdim. Oğlum bu kart yani acayip bir şeye benziyor ya. Bunu kırmızı vurdum. Oğlum bu ne ya? Şaka mı bu kart? Yeşil meşil vurmuyorum ha. Böyle bir bitiricilik mi var? Vallahi şok oldum. Yalan yok. Bu kadar beklemiyordum. İyidir diyordum da ya bu değil yani. Beklediğim şey. O zaman bir plase. Eleman kafayla çıkarmasa bu da gol. İnanılmaz. Kaka'nın triveler bana da iyi geldi. Sana kötü geldi de bana iyi geldi nedense. Hop şöyle atalım bir tane senin için. Ayıp ediyorsun. Oy, çok iyi. Eusebio'nun orada reverse'ten sonra adamın önüne geçmesi aşırı ekstra. Baksana abi ya. Nasıl bir kart?
Offside yoksa büyük sıkıntı. Atamadı. Oğlum şutlara bak. Çok sert vuruyor lan. Eusebio vallahi bombastik bir kart olmuş ya. Kaleciyi pazara yollayalım. Hop bay bay. Ne oğlum bu kartın güzelliği ne ya. Feci keyif alıyorum şu an. Ay çok klas. Ne oldu lan, küstün mü? Galiba çıkacak. Çıkmıyor. 3 tane pause alıp 40 saniye bekletmedi mi peki? Sinir olup. Ne oldu lan? Mesaj yazıyor. Please let me win please. No bro, I'm sorry. Öyle bir şey yok. Lan yürü git. Allah Allah. Let me win he. Biz taş mı yiyelim?
Nice.
Kyle Walker. Sağ kanadı otoban etti. Trivela'yı yolladı. O neymiş be abi? Oy, düşünsene bu da giriyor. Eleman harbi delirirdi. Oğlum 8 ne ara yaptık farkında değilim. Bilsem atmazdım ha. Please let me win ha. Keriz sandı bizi. Sövse ya şimdi. Harbiden bir böyle bir sağlam bir sövse sağ üstten görsek. Walker'a bak nasıl patladı. Bang. Uy Campos. Elemanın savunması iyi bu arada. Hafife alamayız bu adamı. Her yeri kapıyor adam.
Bang. Hücumu da güzel. Iy, Mbappe. Şaka mıydı bu? 2. Daha kaç kere seker? Aa, izledi lan defans. Gol sevinci geliyor orta sahaya kadar. Bu ne oğlum? Güzel, devre bitmeden bir tane atmamız güzel oldu. Orta sahaya kadar koşalım hadi biz de. Yani gol sevinci manasız. %75 topla oynamamız vardı. 15 şutumuz vardı ilk yarı. 3 şutun ikisi gol oldu onun. Gol sevinci falan yapıyordu. Oğlum stat niye değişiyorsunuz ya? Şu L1 üçgenler beni bitiriyor ya. Uy. Ay yedik. Çok kötü oynadı lan adam orayı. Düz sürse aşağıya pas atıp goldü direkt. Benzema'ya bak ne fırladı be abi. Koşu çok iyi. Ah be.
Hoppa. Nice. Modric baba. Eusebio ikinci direk. Dribling'e baksana abi. Şaka mı bu ya? Drop Bamba. Güzel. Bir draft daha winledik. Paketleri patlatalım. Eusebio inanılmaz iyi özetle. Paketleri çok kötü attı. Oğlum harbiden çok kötü ödül ya. Draft zarar ediyoruz. Draft oynayayım. İşte ben oynuyorum görün abi. Siz oynamayın diye. Yine zarar.